Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size tur video çekiyoruz. Az önce çektik çıktı ama şimdi annem yazdı. Arkadaşlar şimdi şurası kamera. Kamerayı şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda Giresun'a gideceğim. Ama sizin için Giresun'a gitmeyeceğim. Ta 669 metreye. Çünkü burada erken kalkmam lazım. Şu sarı takipleri etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sarı takipleri. Konusu böyle arkadaşlar. Konusu böyleydi. Arkadaşlar şu an az önce Gökhan vardı. O da İstanbul'dan geldi arkadaşlar bu sabah. Ama o şu an evine gitti. Arkadaşlar Gökhan'a yoruma şey yazar mısınız?
Düz devam edin.
Gökhan. Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse bu videoyu yine çekmek düşünüyorum. Bu videoyu yine düşünüyorum çekmeyi. 10.000 like atarsanız ben de size bu videoyu çekerim. Şu an 8 aboneyim. Bir de şuradan abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar siz nerede oturuyorsunuz? Karabük'e gelin, beraber de video çekeriz. Arkadaşlar Gökhan'ın 60-81 tane takipçisi var. Benim 8 takipçim var. Bana 80 takipçi yapsanız olur mu? 80 takipçi, 80 takipçi. Olur mu arkadaşlar? Bir de like arkadaşlar, abone olun, like atmayı unutmayın dedim. Arkadaşlar az önce arabaya çarptım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videoyu şurada bitireceğim. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Hemen nereye varmamı isterseniz, bir de nereyi seçmek isterseniz, hangi tırı seçmek isterseniz. Arkadaşlar siz de bu oyunu yüklemeyi unutmayın. Cargo Simulator 2021 oyunu. Yeni çıkmış galiba. Bunu ben bilmiyorum. Bak beyazın şurada arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Arkadaşlar ne olur abone olmayı, like atmayı unutmayın ya. 10.000 like gelirse bu videoyu yine paylaşacağım.
İlk videomda kaç kişi arkadaşlar, ilk videomu izlemişsiniz. Brawl Stars'ta Tara çıktıydı. O zaman nasıl video çekemediydim Tara çıkarken. Onu kaç kişi seyretti onu bilmiyorum. 75 kişi falan vardır. O videoyu da like atmayı unutmayın. Bütün videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bütün videolara like atın sadece. Abone de olun arkadaşlar. 15 abone olursak bu videoyu yine çekeceğim. 15 abone olursak. Arkadaşlar burası otel. Buradan şey alıyoruz. Buradan şey yapıyoruz. Araba kiralıyoruz. Arkadaşlar yarın Fenerbahçe maçımız var. Bir de yoruma hangi takımlısınız diye yoruma yazın, hangi takımlısınız diye. Fenerbahçeli olan yarın Fenerbahçe maçında izleyeceksiniz zaten, göreceksiniz. Canlı yayın açabilirsem yani canlı yayın açacağım. Canlı yayına katılmayı unutmayın. Saat 7'de canlı yayın çekebilirim inşallah. Bir deneyeceğim bakayım. Açabilirsem açacağım. Açamazsam da açamayacağım. Arkadaşlar işte buradan kamyon alıyoruz işte. Bak buradan kamyon alıyoruz. Bak şuna kamyon. Arkadaşlar size özür dilerim. Şimdi nereye geldim ben? Sol Yani bak düz devam edin diyor değil mi?
Düz devam edin.
Evet, biz de şimdi düz devam edeceğiz. Ha, şu arabayı çarpmayacağım. Ve yanından hızlıca geçeyim mi? Arkadaşlar ona yetişebileceğim, yetişemeyeceğim mi? Yorumlarda yazın. Hangi takımlısınız bir de yoruma yazın, bir daha bana dedim zaten.
Düz devam edin.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar şu anda 5 dakikanın içerisindeyiz. Ve son 6 dakika, son 9 dakika, 9 olunca videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü benim arkadaşlarım arkadaşlar Instagram'ınız olan var mı? Yoruma yazsın. Var diyenler var yazsın. Ben alt taraf yorum şey yapacağım zaten. Adımı yazacağım. Oradan da bana istek atmayı unutmayın. Ben kabul ederim.
Arkadaşlar benim bir de ben kendi resmim yok, bir de şey var ha, kendi resmim yok da başı Fenerbahçelik ya, Fenerbahçe şey var. Resmi Fenerbahçe şey var. Abicim ne yapıyorum bak. Doğan şehide bırakacağım. Doğan şehidi. Bağlanmayı da göstereyim mi arkadaşlar? Şimdi dur bir dakika. Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar az önce video durdurmak lise gidiyor. Şey girdiği için ne girdi ha. Reklam girdiği için açamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu da istediğin yere tıklayınız. Bak ben mesela buraya tıklamak istiyorum. Sunucu bağlanılıyor diyor. Şimdi bağlanacak. Şimdi böyle bir şey çıktı yeşil gibi. Şimdi buna bağlananlar. Buna bağlananlar arkadaşlar. Şimdi mesela bak. Arkadaşlar şimdi bağlanın bak. Şu an 8 kişi. Şu anda 8 kişiyiz oyunda. Siz de bu oyunu yüklemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Gökhan'ı tanıyan varsa onun kanalına da abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Onun kanalında arkadaşlar şimdi burası benzin istasyonu.
Düz devam edin.
Aynen şu an 8,5 dakika oldu.
Düz devam edin.
Kusura bakmayın çarptığım için. Yani ben yamuk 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 gidiyorum ama siz doğru düzgün gidiyorsunuz. Şu arkadaşlar çünkü bu çok saçma. Güzel oyun ama arkadaşlar şimdi gelmedik de isterseniz burada oturayım. Çünkü ta 9 dakika olduğu için bak arkadaşlar böyle giriyorsunuz. Mesela bak arkadaşlar girdik de buraya. Buradan kamyon falan alamıyorum bak. Şu benim taşıdığım arkadaşlar bak. Bakın arkadaşlar. Bu önümüzdeki benim taşıdığım arkadaşlar. Tamam. Konumuz böyle. Bak konumuz böyle arkadaşlar. Işığımız böyle. İçimizin içi böyle. İçimizin ışığı böyle. İsterseniz size bir şey göstereyim arkadaşlar. Bak. Bakın. Bu bakın arkadaşlar. Şimdi bu arabayı şuraya bir yere park edeyim arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bak bu benim arkadaşım. Oo. Bu şurayı park edeyim mi arkadaşlar? Bak arkadaşlar. Öyle bana korna çaldı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gelmek üzereyiz arkadaşlar. Bunlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Herkese görüşürüz arkadaşlar ve herkese iyi akşamlar.